Baktım gülüşünden güzel şiir olur. sevim gitti. Sen yüzüne sürgün olduğum adam. Madem sevmiyorsun, o zaman saat çık gözlerine. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerine. Belki de konuşuyordur gözlerin. Ama ben gözce bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum, usulca biliyorum, masumca biliyorum. Sahi Sarkıntılar girer mi? Ayrılırken gözlerimin sana sulanması. Dökmeye niyetim yok içime. Zor sığdırdım zaten. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve derin. Bu arada kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk. Sen büyü hele. <laughs> Bak ne oynar oynayacaklar senin. Ve bugün bir kez daha anladım. Adamlığı kadınlardan öğrenecek erkek çok.